Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kodu Game Lab yapacağız. Ee, şimdi elma ile alakalı bir oyun yapacağız. Bunu tabii ki parça parça yapacağım. Çünkü e, düşündüğümüzde video bir saati geçmeyecek. Neyse. Şimdi birazcık şeyimizi büyütelim. Bu yeter mi? Biraz daha büyüt. Oha. Bu. Bir dakika yakınlaşayım. C T R L. Bir bloğu ne kadar ona göre yapacağım. Hmm. O zaman küçül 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 küçül. O zaman anladım. Şimdi hmm, bu boyut bize yeter. Şunu bir ortalayalım. Ee, gel şuraya. Bura, bu arada babam izin verirse Brawl Stars videosu da atacağım. Ee, arkadaşımla. Birkaç tur atarım. Tabi izin verirse, o da tabletten. Çünkü telefonda yok. Düşünüyorum yani. Hmm. Şimdi geldik buraya. Şimdi bunu buna koyacağız, tamam mı? Bir dakika. <laughs> Gitti. Şimdi böyle bir üçgenimiz oldu, tamam mı? Şimdi buna basıyoruz. Tür değiştir. Böyle olmasını istemiyorum. Tür değiştir. Tür değiştir. Tür değiştir. Bunu e, Yağmur hocama da göndereceğim. Beni inşallah izler. Rengi sarı olsun. Kardeşim de yanıma getirelim.
Ben de.
Şimdi bunu hızlıca büyüteceğim. Ben rastgele bir atayım. Yok artık. Onun sekiz değil. Ben sekizi dokuz yapayım hadi. Eskiden altıyı dokuz yapardım. Şimdi değişimler sekize dokuz geldi. Senin yüksekliğine ne, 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 ne.
Güzel oyun yapıyorlar.
Elma kapmaca elma elma kapmaca diyorum ya.
Elmas kapmacaları.
Brawl Stars'tan
Brawl Stars'tan elmas kapmacaya bayağı alışmışsın.
kaptırdım. Yükseklik.
Ben kitap okumaya gidiyorum.
Tamam, sen kitap okuma.
Kitap okuduktan sonra gelirsin.
Bu arada e, kitap okuma videolarımız da var. Onları izlemeyi unutmayın. Okuma diyorum, anlatma.
Şarkı da göndereceğiz Rocco diye.
Roka
Ben bilmem. Sen onu istiyorsun, sen gönderirsin.
Hatta Roka değil ya.
Ben şarkı marka bilmem ona göre.
Ben şarkının ismini düşünüyorum. Şarkı olur mu?
Roka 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 roka. Ne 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 ne. Neyse hadi.
Volkan filmi.
Birazcık sus da sen bir çık ya.
Dur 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 dur.
Ha. Bak.
Az dur. Heh.
Az durum az dur yok, hadi çık.
Şimdi durma, şimdi durma.
Sus ve çık.
Şuna bak.
Sus ve çık ya.
Bana kaldı.
Yeşil perdem yok senin yüzünden. Kayboldu yeşil perde. <laughs> Sen ne zaman sekizde şey düştün? Ee, boyutların aynı olmasını istiyorum. Ay. Neyse gideyim ben. Ne? Ee, tamam. Oldu her taraf. Şimdi ee, bucak diyeceğim buralara. Her tarafı kapladık ya. Şimdi ee, bunun bölümlerini yapacağım ama e, koduları bu bölümde kay- koymayacağım arkadaşlar. E, sadece şeyleri falan yapacağım. Eğer zamanım yeterse de farklı şeyler de yapmayı düşünüyorum. Bunları direkt tür değiştir. Tür değiştir. Tür değiştir. Tür değiştir bu. Şimdi e, bunu nasıl yükseltiyoruz? E, bir şey diyeceğim. Sen bir... Hı. E, bunun yüksekliğini yine eşit sekiz yüz otuz beş. Çok inmiyor. E, bu arada babam izin verirse Brawl Stars atacağımı söyledim ya. Arkadaşımla beraber atacağım. Diyecek sen cidden e, sen hmm, video mu çekiyorsun lan diyecek. O belli çünkü. Onun ne yapacağı belli. Yana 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 yana. Gecemiz yana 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 yana. Neyse bir susayım ya, bu ne? Arkadan ses gelecektir. Anne babama diyeceğim koy ses koy. Gecemiz yana yana yana. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum. Olabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Böyle e, üç soruluk falan düşünüyorum. <laughs> Yanlış oldu. E, bizim başlama noktamız şurası olacak. Tamam mı? Çıkış şurası. E, doğru cevap istiyorum. Burası tabii ki yanlış cevap.
Tabii ki yanlış tarafı en başa koyalım. Burasının yanlış taraf yaptık. E. E. <laughs> E. Bu arada burayı da görememesi için ben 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 şöyle bir şey. Tamam mı? Buraya geldi. Yine iki soru karşılayacak onu. Birincisi şuradan götürecek. Tamam mı? Birinci böyle götürecek. Buraya sokacak da. Şimdi seni bir salalım. Şuna bas. Daha fazla gidecek de. Yaklaşık bir on beş dakikalık sürecektir bu video. Ee, sen... Pardon. Ya. Biraz daha geri alalım da. Keneke. Alıştım Brawl Stars'a ya. Keneke diyorum. Bak. Hı. Ee, görememesi için biraz daha küçük yaptım ama bir dakika. Öyle mi yapacağım ki ben bunu şöyle. Şöyle. Silah konuyor. Bir mi öldü? Gıcık korona, gıcık korona, gıcık. Hmm. Koronaya sinir olanlar yorumlara yazsın. Bu arada yüz otuz mu birkaç kaybımız varmış. Çok üzülüyorum ya. Bir de geldik buraya video çekiyoruz, bu ne? Koronaya kapılanlar da yani. Ne bileyim. Şöyle. Eee kanka. Yanlış yaptım. Sil. Şu noktayı da sil ya. Korona çok can alıyor. Korona can almaya devam ediyor. Haberlere çıkıyor. Korona çıkıyor, biz çıkamıyoruz, bu ne? Koronaya bak, minicik şey ne yaptı? Hepsi Çin'in suçu ya. Hepsi onların suçu. Ses yapıyorum ben de burada. Çok akıllıyım sanki.
Bir dakika. Yine burada iki <laughs> soru olacak. Şimdi şuraya duvar ekle. Tamam. Duvar ekle. Şuraya kadar uzanacak, tamam mı? Ee, yamuk oldu. E A. Hmm. Siz bunu beyler kaçlık yaptınız? Bir dakika, at şunu. Yükseklik. Korona ya. Hep onun suçu. Ben ne yapmışım ya? Şu. Hadi. İki de veriyor bana. Acaba en yüksek hangisi? otuz yok artık. Daha demin tam da tam yaptım da. Tamam. Bu arada e, şöyle kısım bitti. Bizim başlayacağımız yer burası tabii ki. Buralarda da kodular bir şeyler soracak. Burası mı burası mı diye çözmeye çalışacaklar. Hmm, falan filan. Kra şey burada olacak. Ben birazcık kodu ekleyeceğim. Sadece bugün e, kaleyi ekleyeceğim. Kale. Ay programlar diyorum. Eğer çarp kime robotlardan, robotta değildi değil mi o? Kodu. Kodu değil ya. Neydi o? Ha, robotlar gezgin çarparsa. Aa, ben buraya koydum kendimi. Şunlar gözükmüyorsa bir şey olmaz zaten ya. Gezgin çarparsa ama sarı gezgin. Tabii ki ben sarıyı sevdiğim için. Ne yap? Oyun kazan. Tamam. Şimdi bundan nasıl çıkılıyordu? E S C. <laughs> e, şimdi kalemiz tamam. E, ben bunu büyüteceğim.
Çok büyük yapmayalım ya. Yerini aslında anlamaz. İki buçuk olur değil mi? Kapa. Ama bu birazcık daha küçük olsun ki adam görürse. Dur la, ben bunu şuraya alayım. Göremez. Rengi de yine ne olsun? Sarı. <laughs> e, küçült bunu. Takımımı sormayın. Takım yani G S L arkadaşlarımız varsa üzülür. Bak ona göre ha. Ben G S L değilim. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu videonun da e, burada sonuna gelmek istiyorum. Bugün ne yaptık? E, yerini yaptık. Sonra e, şunları böyle koyduk. Sonra yerleri ayarladım. Birkaç soru var. Bakayım kaç soru var. Birinci soru buranın. İkinci soru. Bura üçüncü soru. Bura mı? Bura mı diye soracak. Burası da üçüncü soru. Son soru. Üç veya dört soru var sanırım. Ben üç diye saydım ama yanlış saymış da olabilirim. Ee, bu videonun da burada sonuna gelmedik. Çünkü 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 neyse. Ben e, şuraya kendimizden ekleyelim ve sonuna getirelim. Hatta kodlasam da olur. Ben bunun bir rengini ne yapacağım? Sarı gezgini görürse yaptım. Şimdi eğer klavye ne yap? Klavyeden derim. Alışık olduğum V S D'de hareket et. Şimdi arkadaşlar diğer şeyde ne yapacağımı açıklayayım. Zaten çok az sürem kaldı. Ee, diğer şeyde böyle başka soru soracak şeyleri ayarlayacağım. Ee, robotlar soru soracak böyle. İsmi nedir? Ee, nereye gitti? Şeyler soru soracak. Neyse şeyler soru soracak böyle robotlar. Ee, böyle nasıl desem motosikletler. Onlar soru soracak. Ee, taşlarda da cevabı olacak. Hangisi doğruysa ona değeceğiz. Yanlışa değersek kaybedeceğiz. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Ve görüşürüz. Kapanmadı.